Erkek kadın oranı nasıl oluyor bu kanserlerin?
Şimdi genel olarak dünya ortalaması erkeklerde 4 kat daha fazla.
Erkeklerde fazla, evet.
Ama altını çiziyorum, Türkiye'de 7 kat erkeklerde fazla. Neden?
Sigara mı?
Bir sigara, ikinci sıklıkta gelen etiyolojik faktör de sanayi sektörü.
Etken?
Çünkü hani sanayi sektöründe çalışanları daha çok erkekler olarak nitelendirirsek, erkekler var diye düşünürsek, özellikle deri sanayi, oto sanayi, kimyasal maddeler, organik kimyasalların kullanıldığı sektörler, tornacılar, kömür madenlerinde çalışanlar.
Evet. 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 Evet.
Bunlar özellikle çok kimyasallara maruz kalan sanayi sektörleri olduğu için bu kişilerde mesane tümörü gelişme riski yüksek maalesef.
Evet. Hangi yaş gruplarında daha görülüyor?
Genellikle en çok orta ve yüksek yaş grubunda görüyoruz ama gençlerde de görülme ihtimali var.
Evet. Evet.
Yok değil.
Evet.
Ama özellikle 50 yaşından sonra görülme sıklığı çok çok artıyor.
Evet.
O nedenle biz kanserlerde hani erken teşhis hayat kurtarır deriz ya.
Evet.
Bu mesane kanseri açısından da 50 yaşından sonra sadece bu mesane kanseri değil aslında. Mesane, prostat, böbrek açısından da baktığımızda 50 yaşından sonra yılda bir en azından bir kontrolden, ürolojik kontrollerden geçilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ne yapılmasını tavsiye edersiniz? Yani evet.
Bir üroloğa gidildiğinde zaten genel olarak temel bir takım inceleme yöntemleri vardır.
Evet.
O inceleme yöntemlerinden geçildiği zaman 50 yaşına gelmiş bir erkek veya kadın belirli yöntemler vardır. Onunla o tetkiklerin sonuçlarıyla en azından böyle bir kanser şüphesi var mı, ürolojik bir kanser şüphesi var mı ortaya çıkar. Oradan yönlendirilebilir.
Mesela hangi tetkik, onları da bahsederseniz mesela neler yaparsınız öyle gelen birisine?
Mesela tam idrar tahlili, tam kan sayımı, bir ultrasonografi, idrar yollarıyla ilgili bir ultrasonu, böbreği, böbrek kanalını, mesaneyi, evet, erkekse prostatı değerlendirecek bir değerlendirme, işemesi rahat mı, geride idrar kalıyor mu, bunlara bakılabilir.
Evet. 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 Bunlara bakılır.
Bunlar en azından hani idrar yolları ile ilgili bir problem olup olmadığını ortaya koyacaktır.